Bu kulaklıklar kutu açılım videosunda bahsettiğim gibi ve herkesin de büyük ihtimalle fark ettiği gibi Apple'ın AirPods'larını çok andırıyor. Bu illa kötü bir şey demek değil çünkü bu tasarım sadece Apple tarafından değil çoğu marka tarafından da kullanılıyor. Örneğin kanalımda bulunan Oppo Enco X2 veya çok yakında yayınlayacağım CMF Buds Pro 2 gibi birçok kulaklıklar bu tasarımı kullanıyor. Çünkü büyük ihtimalle bu tasarım kulaklıklar için en kullanışlı olanı. Hem mikrofon ağza daha yakın ve yönlendirilmiş oluyor hem de kulakta daha iyi duruyor. Yine de Samsung bu tasarıma kendi katkısını eklemeyi başarmış. Bence çok dikkat çekici bir tasarım yaratmışlar. Yıllardır minimalist tasarıma doğru giden stiller sanki biraz farklı bir yöne evriliyor gibi. Bu da bence yenilik getirdiği için çok hoş bir şey. Daha önce sizlerle paylaştığım gibi Samsung eski Mercedes tasarımcısı Hubert Lee liderliğinde dikkat çekici yeni tasarımlar gerçekleştirmeye başladı. Hubert Lee, Mercedes'te mesela bu resimde gördüğünüz gibi ikonik tasarımı gerçekleştirmiş bir isim. Bu değişik bakış açısını kulaklıkların tasarımına da yansıttığı belli. Umarım S25 serisine de bir yenilik getirir. Çünkü dürüst olmam gerekiyorsa yıllardır aynı tasarımları görmekten biraz sıkılmaya başlamıştım. Kulaklıkların özellikle bu rengini elime aldığımda içimden geçen düşünce acaba bunlar alüminyum veya titanyumdan yapılsaydı nasıl olurdu? Eldeki hissiyatı kesinlikle mükemmel ve aşırı premium bir hissiyat vereceğine eminim. Ancak kulakta acaba fazla ağır mı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü şu anki plastik yapısıyla bu kulaklıklar gerçekten çok hafif ve neredeyse kulakta olduğunu bile unutturacak kadar hafif. Özellikle ucunda plastik uçları bulunmayan standart Buds 3'ler neredeyse kulakta fark edilmiyorlar bile. Samsung'un Blade Sub tasarımı önceki modellerden daha kullanışlı olmasını sağlıyor ve diğer kulaklıklardan küçük ama önemli bir fark yaratıyor. Normalde ses seviyesini ayarlamak için parmağınızı yukarı veya aşağı kaydırmanız gerekiyor. Ancak bu keskin tasarım sayesinde ses seviyesini bakmadan değiştirmek daha kolay oluyor. Çünkü o keskin olan kısmı baş ve işaret parmağınızın arasında rahatça oturuyor. Böylece parmağınızın nerede olduğunu hissetmek ve doğru yere yerleştirmek çok daha kolay hale geliyor. Bu gerçekten küçük bir detay gibi görünebilir ancak kullanım açısından büyük bir fark yaratıyor. Sadece kulaklıkların keskin tasarımı değil, her iki tarafta bulunan küçük çıkıntılar da kullanım kolaylığına büyük bir katkı sağlıyor. Bu detaylar kulaklıkları günlük kullanımda daha rahatça kontrol etmenizi sağlıyor. Buds 3 Pro ve standart modeller arasında bir başka fark, Pro modellerin üzerinde bulunan ışıklar. Bu ışıklar kulaklıkları telefonla bağladığında kısa bir süre yanıyor veya kulaklıkları kutusuna geri koyduğunuzda aynı şekilde tekrar yanıyor. Gerçekten havalı olmak isteyenler için Samsung bu ışıkları sürekli açık tutma imkanı da sunmuş. İlk başta bu ışıkların şarj göstergesi olduğunu düşünmüştüm ancak maalesef öyle değilmiş. Keşke şarj yüzdesini gösterme imkanı da olsaydı. En azından sadece görüntü dışında bir de faydası olmuş olurdu. Eski Buds modellerinde dokunarak müziği durdurma, devam ettirme, bir sonraki veya bir önceki şarkıya atlama gibi imkanlar bulunuyordu. Bu modelde ise Oppo'nun kulaklıklarında olduğu gibi sıkarak bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu Oppo kulaklıklarında da zaten çok beğenmiştim. Çünkü yanlışlıkla temas olduğunda müzik en azından durmuyor.
Kulaklıkları düzeltmek istediğimde müziği durdurma sorunu da ortadan kalkmış oluyor bu şekilde. Aynısını herhangi bir düğmeye basmadan da birkaç basit komutlarla da gerçekleştirebiliyoruz. Müzik çal, sesi aç veya çağrıyı yanıtla gibi temel görevler için komut verebiliyoruz. Bu komutlar maalesef sadece İngilizce veya Korece destekliyor. Çok kullanışsız bulduğum bir detaysa kulaklıkları kulağınızdan çıkardığınızda kasaya yerleştirmek için 180 derece döndürmeniz gerekmesi. Bu ilk başta büyük bir sorun gibi görünmeyebilir ancak günde birkaç kez yapmak zorunda kaldığımızda can sıkıcı olabilir. Evet, kulaklıklar kasada bu şekilde kesinlikle daha güzel duruyor ancak maalesef kullanım açısından pratikliği azalıyor. Kasayla birlikte yaklaşık 30 saat kullanım süresi sağlayan bu kulaklıkların şeffaf kapak tercihi bence güzel bir fark yaratıyor ve kulaklıkların içeride olup olmadığını görmeyi kolaylaştırıyor. Kasayı ister USB Type-C kablosuyla isterse kablosuz şarj etme imkanı bulunuyor. Her iki modelde de IP57 sertifikasına sahip. Bu nedenle antrenmanlarda istediğiniz kadar terleyin, sıvı kaçırmaması gerekiyor. Veya yağmur altında koşu yapacaksanız en azından kulaklıklarınızın bozulacağından korkmanız gerekmiyor. Genel olarak kulak uçları sayesinde Pro versiyonu aktiviteler için daha iyi bir seçenek olacaktır. Çünkü kulakta daha sabit duruyor. Ve ayrıca her iki model de saatlerce kullanımdan sonra hala rahat kalıyor. Herhangi bir rahatsızlık hissetmedim ve her iki modelde kulağımda uzun süre kaldığında herhangi bir ağrıya neden olmadı bende. Her iki modelde ANC'ye yani aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. Ancak büyük ihtimalle tahmin ettiğiniz gibi Pro modelleri ANC'yi daha iyi uyguluyor. Çünkü kulağınızı plastik uçları sayesinde daha iyi izole ediyor. Ona rağmen standart modelleri beni bu konuda şaşırttı diyebilirim. Beklediğimden daha iyi gürültü önleme özelliğine sahip. Samsung Galaxy Buds 3 Pro da bazı daha gelişmiş özellikler sunuyor. Adaptive Noise Control, Türkçesi galiba uyarlanabilir gürültü kontrolü, bu çevrenize bağlı olarak aktif gürültü engellemeyi yani ANC'yi ve ortam sesini otomatik olarak ayarlıyor. Ses algılama özelliği ise konuşmaya başladığınızda müziğin sesini azaltıyor ve şeffaflık modunu etkinleştiriyor. Ayrıca bir siren duyduğunda aynı otomatik ses azaltma ve ortam sesi işlevini gerçekleştiren bir siren algılama özelliği de bulunuyor. S24 Ultra videosunda gösterdiğim ve Samsung One UI 6.1 ile birlikte telefonlarda bulunan tercüman özelliği Galaxy Buds 3 kulaklıklarınızı kulağınızda olduğu sürece bu özellik sayesinde karşınızdaki kişinin söylediklerini doğrudan kulaklarınızda tercüme edip duyabiliyoruz. Her iki modelde 3D audio destekliyor ve kulaklıklar kulağınızdayken video kaydı alırken 3D ses kaydı alma imkanı da sunuyorlar. Ses kalitesi açısından Buds 3 Pro'nun Buds 3'lere göre yani benim bile fark edeceğim kadar fark yarattığını söyleyebilirim. Ancak her iki modelde genel olarak iyi bir ses kalitesi sağlıyor. Benim tercihim plastik uçları sayesinde kulakta daha sabit durduğu için Hem de gürültü önlemesi daha başarılı olduğu için Galaxy Buds 3 Pro modelleri olacak. Ancak bazı insanlar o plastik uçlardan hoşlanmayabilir veya rahatsız bile olabilirler. İşte onlar için normal, yani standart Galaxy Buds 3 modelleri plastiksiz daha iyi olabilir. Bir sonraki video Galaxy Watch Ultra hakkında olacak ve o videoyu kaçırmak istemiyorsanız kesinlikle abone olmayı da unutmayın.